İlkokulumu Kırıklı'da okudum. Ondan sonra babam, derslerim güzeldi. Babam bana para gönderdi. Gurbetteydi babam. Okumam için, ortaokula gitmem için para gönderdi. Mahallede komşu arkadaşlarımın da yani 3-5'er böyle şeyi vardı, erkek toklusu vardı. Onları heveslendim. Ben babamın bana gönderdiği parayla 5 tane toklu aldım. O toklularla beraber öyle o sattım, koyun aldım. Öyle onları 20 tane ettim. Ondan sonra da babam geldi. Koyunlarımı yaylada sattı. Düğünde yedi, içti. Geçti gitti hani bana inadına. Köyümüzde fındık vardı. Koyun kuzu vardı. Ondan çiftçilik vardı. Öyle uğraşıyorduk.
İstanbul'a 1976 senesinin birinci ayının birinde İstanbul'a bir komşum gemilerde çalışıyordu komşumuz. Onun burada bir gecekondusu vardı. O da bekardı, ben de bekardım. Geldik onunla 15 gün onun yanında durdum. Yani bekar adamın düşün artık hani ne yapabileceği. Hani o kendisi işe giderdi. İşten gece gündüz gelirdi. Ben de tabiri İstanbul'u bilmiyordum. İşte bana oradaki Murat Yayla diye bir büyüğümüz vardı, abimiz. Allah razı olsun, o beni evine aldı. Evinde orada yedim, içtim, yattım, kalktım. Hani kuzenimiz olunca hani pek öyle dikkatimizi çekmiyordu. Rahmetli babası ben kız kardeşimi verirken, hani düğün şeyde verirken onu da çağırdık. Dedik ki sen bu işi hallet. Hadi kız kardeşimin sözünü verirken sen bu işimizi hallet dedik. Geldi, yani Allah rahmet etsin. O kızı, hani benim kız kardeşimi verdi. Ondan sonra da ben de dedi kızımı buraya vereceğim. Hani bize vereceğini söyledi. Biz de tabii seve seve kabul ettik. İşte babam rahmetliyle beraber işte babam gitti, istedi. O da Allah ikisini de rahmet etsin verdi. İşte biz çocuktuk yani, evlenme karının ne erkeğin ne olduğunu o kadar da hani ben o 14 yaşındaydı, ben de 17 yaşındaydım. Yani böyle ama tabii ki köy yeri burası. İş güç vardı. Mecburiyetten adama ihtiyacımız vardı. Öyle evlendik. İşte piyade asker olarak Tokat'a gittim. Orada istikam bölüğüne seçildim. Orada Acemi Birliği'nde çavuş adayı olarak kaldım. Öyle geldikten sonra da işte Rize'de çalıştıktan sonra buraya geldim. Burada çalıştık yani. Tekrarlamış oldum yani.
Ondan sonra da benim hanımın halasının oğlu vardı. Çubuklu'da oturuyordu. Salih Alarçin. O beni geldi, aldı yanına. Onun yanında durdum. Çubuklu'da cam fabrikasına girdim. Cam fabrikasında 2 ay çalıştım. Ondan sonra Kundura'ya beni bir komşumuz, komşumuz derken işte bu şeyden gene bizim köylümüz beni buraya işbaşı yaptırdı. Öyle çalıştık. Hani fabrikaya girdiğimiz zaman fabrikadan işte şimdi yemekhane, büyük büyük yemekhanemiz vardı. Yemekhanede aşağı yukarı 2000-2500 kişi yemek yerdi. Orada hani Ali diye bir ustabaşımız vardı. Hasan diye bir köftecimiz vardı. İşte onlar yemek yapardı bize. Öğlen yemeğimizi orada yerdik. Hani mesai kaldığımız zamanlarda da, fabrikada mesaiye kaldığımız zamanlarda da giderdik. Oradan hani ekmek alırdık. Hani acıkıyoruz ya, ekmek alırdık oradan. İçerisine işte o Ali Usta'nın hani insafına gelirse bize arasına bir şeyler verirdi. Yoksa her zaman biz isteyemezdik. Öyle yer ekmeğimizi, mesaimizi bitirir, arkadaşlarla beraber çıkar. Çayırda o Mısırcı Ali Osman'ın orada birer çay içerdik. Ondan sonra evimize dağılırdık.
Beykoz'da sinema o zaman belki vardı, belki yoktu, bilmiyorum ama hani sinemaya gitmezdik yani. Biz daha çok hani arkadaşlarla beraber hani söz, sohbet konuşur, çayımızı içer. Bugün çay parasını ben verirdim, yarın öteki arkadaşım verirdi, öbür gün bir tane öteki arkadaşım verirdi. Öyle idare eder giderdik. Çünkü pek açılma da şansımız yoktu yani öyle. Çünkü çoluk çocuk geçindiriyoruz, az para alıyoruz, ev yaptırıyoruz, taksit borçlarımız oluyordu. Hani istediğimiz gibi öyle yiyip içip gezme şansımız yoktu yani. Çocuklarımızın birisi İSKİ'de çalışıyor, birisi Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyor, ambulansta çalışıyor. Birisinin de konfeksiyon atölyesi var, orada çalışıyor. Kızımın birisi Almanya'da, birisi işte Ümraniye'de, birisi de bizim burada oturuyor. Ya eskiden böyle dediğin gibi sosyal yaşantımız yoktu. Olmadı. Sosyal yaşantı olmayınca işte bir radyomuz vardı. Bir radyo dinlerdik. Radyodan sonra da bir işte siyah beyaz bir televizyon aldık. Televizyonda işte tek kanal çalışıyordu. Eskiden böyle kanal bolluğu yoktu ya. Bir TRT vardı. TRT'de işte bir haber dinlerdik. Türkü şarkı dinlerdik. Öyle başta dediğim gibi sosyal yaşantımız hani yok şuraya gideyim, yok burada bugünü burada geçireyim, yarını başka yerde geçireyim diye öyle bir lüksümüz yoktu yani. Olmayınca da işte Allah'a şükürler olsun bir gariban hayatı yaşaya yaşaya işte bugünümüze şükürler olsun. Bugünümüz, yaşımız ilerledi ama Allah'a şükür şimdi her şeyimiz var.
Eskiden ben gençtim. Gençken tabii ki her şey daha güzeldi. Şimdi yaşlandıktan sonra yani ben kalkıp hani Orta Çeşme'ye inmeye cesaretim yok. Ama eskiden bana deselerdi ki yani ben buradan şeye geçerdim, Paşabahçe'ye, Sazlıdere'ye yürüye gene giderdim. Ama şimdi Orta Çeşme'ye bile inemiyorum artık. Yani insan yaşlandıkça hiçbir şeyden bir hevesi de kalmıyor. Dürüstlük delikanlının birinci şartı olmalı. Hani birinci şartı delikanlının dürüstlük olmalı. Çünkü bir topluma girdiği zaman hani ya bak kapı da geldi dedirtmemeli kendine. Onun için tabii ki yani akıllı ve dürüst delikanlının her toplumda yeri olur. Her topluma da hani bir <clears throat> önceliği olur yani girer çıkar bir saygınlığı olur.